Çok net.
Abi ama bu PC'ye kulaklık bağlı değil.
Birincisi,
İlk PP'sini ortalasan abi. Yok olayı böyle.
Dive atmanın vesaire.
Yenersek kaçsın diyor. <laughs> Bu arada gerçekten kaçmalıyım yenersek.
Şunu engelliyor.
Yenilirsek pardon.
Eşleşme vardı değil mi daha öncesinde? Hemen kafamızda canlandıralım.
Ve ulti attım da peki hepsini mi yedireceğim? Nasıl olacak acaba? Bunları bir denemek lazım, görmek lazım. Oha, minyonlara da execute atıyorum galiba ya. Basamadım ki. Ah, Q'su ona gitti, çok fena. Ne?
Opera Supermassive 2025 Şampiyonluk Ligi'ne galibiyette başlıyor.
O7 Ferit.
Biraz uzattılar bence.
Kendine iyi bakıyorsun.
Yani ikinci baron sırasında orta koridordan gitmek yerine alt koridordan kuşatma yapsalar ve üst koridordan gitse ya da üst koridorun inhibitörünü alsalar belki biraz daha erken olabilirdi ama açıkçası maçın
3 hafta sonra köfte yerine Ferit senin oynamanı bekliyorum.
Bu adam bottan ne yapıyor abi bize? Ne yapıyor lan?
Kurtarma tipisi.
Ekko.
Adam kuduruyor gibi biraz.
Etrafta minyon yok. Görüyorsunuz yazılmış program. Programın ben minyonları görünce hareket edeceğini düşünüyorum. 1, 2. Evet. Program hareket etti minyonlar gelince. Bizim AI duruyor şu an. Yazılmış program bir şey göremiyor şu an. Minyonları gördü. Bir saniye sonra hareket edebilir. Evet. Evet, sağ sol yaptı programımız. Minyonlar ekrana girdiğinde normalde olmadığından dolayı hareket etmiyordu kanka.
Muhteşem bir NPC TP'si. Adam öldükten sonra gelen TP. Truman Show'a devam ediyoruz. Adam da upgrade edince tabii var. Ben uzayayım buradan. Gelirse dövüşürüm ama. Kaçacak psikolojide değilim.
Oynayın ya. Allah aşkına yürü oyna şurayı canına Varus. Stunladım, vur. Sona kahpesi artı Wukong kahpesini indirin. Gayet iyi. <coughs>
YouTube. Başarırım dedim mi? Başarırım hocam. Bir senedir sadece EOS'te oynuyorum. Bak sınavdan kaldım sırf off stream kasayım diye. O Elodog Master Stack diyenlerin hepsinin ellerinden öperim. Kurban bayramımız mübarek olsun. <coughs> Başardık arkadaşlar. Oğlum başardı anne. Başardı oğlum anne. Bak bak bak. Var ya nasıl yenmek istiyor şu an. YouTube. Başarırım dedim mi? Başarırım hocam. Bir senedir sadece EOS'te oynuyorum. Bak sınavdan kaldım sırf off stream kasayım diye. O Elodog Master Stack diyenlerin hepsinin ellerinden öperim. Kurban bayramımız mübarek olsun. <coughs> Başardık arkadaşlar. Oğlum başardı anne. Başardı oğlum anne. Oh.
Yani bunu da kaçırmazsın. Aha. Zınk. Dive dive. Fizbot dive dive.
Oo, şu koridor pushlamaya bakar mısın W'la? Aa!
You have been slain.